Şadoğlu konusunda yanılmadım. Ama keşke yanılsaydım da yine bana gücenseydin. Seni böyle kahrolmuş görmek yerine yanılmayı tercih ederdim.
Bu herif bunu yaptığına pişman olacak. Benden önce Reyyan pişman edecek onu. Ama bunu yapabilmesi için benim önce ona babasının yalan söylediğini ispatlamam lazım. Ben o herifin söylediği yalan yüzünden kopmamıza izin vermem babaanne. Vermem.
Verme o zaman.
Babaanne, senin Miran'a git demek yerine dur demen gerekmez mi? Ortalık bu kadar karışıkken hem de.
Benim kimseden korkum yok.
Kendin için korkmuyorsan bizim için kork Miran. Bak Elif'e. Olaylarla hiç alakası olmamasına rağmen perişan oldu kız.
Mesele korkmak değil Gönül. Mesele Reyyan'ın hala Miran'ın nikahlı karısı olması. Asıl buna göz yumar sahip olur.
Yummayacağım zaten. Ben bir yalan yüzünden hayatımızın dağılmasına izin vermem. Elif daha kötü olursa bana haber verin.
Niye onu Reyyan'ın peşinden gönderdin?
Ben göndermedim, zaten gidecekti. Dur deseydim daha ateşli gidecekti. Miran'ın şimdi desteğe ihtiyacı var. Ailemiz onun arkasında olup desteklemezse o zaman ne yapacağından habersiz oluruz.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Miran'la Reyyan'ı birleştirmek mi niyetin?
Kıskançlıktan gözün kör oluyor Gönül. Benim derdim Miran. O kızla bağını koparacağı günü göreceğiz. Sabret.
Ben sabrediyorum zaten. Ama sabrımın da bir sınırı var. Benden çok fazla şey için sabır istiyorsun.
İyi ya, karşılığı büyük olur.
Göreceğiz.
Geçmiş olsun. İşleminiz tamamlandı. Arkadaşlar birazdan gelip sizi odanıza çıkaracaklar.
Sağ olasın hemşire hanım. Oh. Oh. Ne kadar duracağız burada?
Sen itiraf edene kadar uyar mı?
Neden yalan söyledin?
Bir de soruyoruz.
Soruyorum tabii. Neden benim adımı verdin? Neden? Kızının gözlerinin içine bakka bakka neden yalan söyledin? Ama bu senin ilk söylediğin yalan değil değil mi? El tabii. Hadi beni düşünmedin. Kızını da mı hiç düşünmedin? Nasıl yaptın bu kötülüğü ona ya? Yerlere göklere sığdıramadığı babasının ona böyle bir yalan söylediğini öğrendiğinde ne hale gelecek o kız? Hiç düşünmedin mi? Yaşayacağı hayal kırıklığı.
Ben kızımın hayatta kalabilmesi için yaptım bunu. Sizin yanınızda bırakıp ölmesine göz mü yumsaydım?
Ben koruyordum onu. Ben korurdum onu. Ama sen onu benden aldın. Şimdi de yalan söylüyorsun. Benimle olmasın diye yaptın değil mi? Sırf bu yüzden Reyyan'a yalan söyledin. Kendine iftira atıldığını söylüyorsun. Ama asıl iftirayı sen bana attın.
Nasıl yanıyor yüreğin değil. Nasıl böyle delirecek gibi oluyorsun. Çünkü beni sen itmedin. İşte ben de hep aynı çaresizliği hissediyorum. Ne anneni öldürdüm ne babanı. Ama seni inandıramadım. Şimdi sen de Reyyan'ı inandıramıyorsun. İftiraya uğramak böyle bir şey işte. Anlatamıyorsun kendini. Çaresizliğin içinde çırpınıp duruyorsun. Beni en iyi sen anlıyorsundur işte. Senin anlamadığın, ben intikam uğruna değil, kızımın canını kurtarmak için yalan söyledim. Ve sen, senin yalanların, inandığın yalanları yüzünden kızımın hayatını kararttın. Sen Reyyan'ı babaannenden koruyamazsın. Bir kere şansın yaver gitti. Azize'nin oyununu bozdun. Ama babaannen durmayacak. Yine deneyecek. O zaman şanslı olmazsa ne olacak? Ne olacak o zaman?
Eğer Reyyan'ın hayatına bu kadar değer veriyorsan, onu babaannemden değil, kendi babandan koru. Çünkü Reyyan'ın hayatı onu çıkartmak için uğraştığın yerde değil, onu zorlayarak yaşatmak için uğraştığın yerde tehlikede. Anladın mı?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.